Bu uzay mekaniği dersini gerçekten hiç ama hiç anlamıyorum.
Ben sana anlatırım dostum. Onu boş ver şimdi. Bak dün akşam çok güzel bir film izledim.
Aa, nasıl bir film? Adı ne?
Mars'a Yolculuk. Mutlaka izlemelisin. Geçen gün izlediğimiz bir film vardı ya. İşte astronot rolündeki oyuncu bu filmde de oynuyor.
Wow! Anlatsana biraz. Çok merak ettim.
Film dünyadan Mars'a giden bir uzay aracının içinde geçiyor. 5 astronot gizli bir görev için Mars'a gidiyorlar. Dostum başlarına öyle olaylar, öyle olaylar geliyor ki anlatamam. Uzay aracı arızalanıyor ve bir kara delikten içeri giriyorlar. Daha önce hiç bilmedikleri bir uygarlık keşfediyorlar ve onlarla dost oluyorlar.
Sonra?
Daha sonra dünyadan bir ekip daha Mars'a gönderiliyor ve diğer astronotları aramaya başlıyorlar. Tam o sırada büyük bir gök taşı uzay aracına çarpıyor ve astronotlar uzay boşluğunda savrulmaya başlıyorlar.
Aa, zil çaldı, ders başlayacak. Dostum, dersten sonra anlat. Filmi çok merak ettim.
Galaxy V'deki karakterlerimizin konuşmalarında dikkatini çeken noktalar oldu mu? Gerçek veya tasarlanmış olayları anlatan düz yazı türüne hikaye yani öykü denir. Hikayeyi meydana getiren bazı ögeler vardır. Bu ögeler olay, yer, zaman, kişi ya da kişilerdir. Olay, öykü kahramanının başından geçen olay ya da durumdur. Yer, öyküde olayların geçtiği mekandır. Zaman, öyküde olayın ya da durumun yaşandığı dönem veya andır. Kişi ya da kişiler, olayın veya durumun oluşmasında etkili olan ve olayı ya da durumu yaşayan varlıklardır. 5N1K soruları ne, neden, nasıl, nerede, ne zaman ve kimdir? 5N1K soruları bir metni daha iyi anlayıp çözümleyebilmemiz için sorduğumuz sorulardır. Bu sorular metnin planını da oluşturmaktadır. Bu soruların böyle adlandırılmasının sebebi 5 adet N ve 1 adet K harfiyle başlayan soru sözcüklerinden oluşmasıdır. Yalnız unutulmamalıdır ki her okuduğumuz metinde 5N 1K sorularının cevabını bulamayabiliriz.